Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu video kabak diyetimin başı videosu olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz, eğer beni takip ediyorsanız Instagram'dan bir kabak videosu diyeti yaptım. Kabak diyeti videosu. Zaten başlıktan da anladığınıza göre işte diyet yaptım. Kısaca bir kabak diyet videosu hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Zaten birazdan da izleyeceksiniz neler yaptım, o günde nasıl günüm geçti, neler yedim, hepsini göreceksiniz. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Başlıkta da göreceksiniz. 2 günde, evet 2 günde 3 kilo verdim arkadaşlar. Şeyin adı ne onun? Kilo başladığım zaman da kilonun, bitirdiğim zaman da kilonun resmini çektim. Biraz onu da paylaşacağım şeylerde yani. Belki burada da paylaşırım. Ama ben sadece 2 gün yapabildim. Çünkü gerçekten gerçekten dayanılmaz bir diyet. Benim için çok zor geçti gerçekten. O yüzden 2 günden fazla dayanamadım. 3. günü yapamadım. Çok acıkıyordum. Çok sinirli oluyordum. Ve 2 çocuğum var biliyorsunuz ve onlara patlıyordum. Ve bu haksızlık oluyordu onlara karşı. Kilo vereceğim diye çocuklarımı üzemezdim. O yüzden 2 günden fazla dayanamadım. İkinci, üçüncü gün sabahı tartıldım ve bitirdim. Neler söyleyebilirim? Gerçekten artık kabak duyunca midem bulanıyordu. Yani ilk günden beri aslında kabağı severim ama öyle yapacağım, yani kabak yiyeceğim, diyet için yiyeceğim aklıma gelince yemek istemiyordum. Ben de ne diyordum? Yiyene kadar aç kalırım daha iyi ve gerçekten aç kaldım. Gerçekten gerçekten aç kaldım ve onun yanında bir de yürüyüş falan yaptım. Gerçekten akşamları enerjim komple bitiyordu. 2 gün dayanabildim, daha fazla dayanamadım. Bir daha yapar mıyım bu diyeti? Hiç sanmıyorum. Ama güzel kilo verdim. Yani kilo derken arkadaşlar daha çok şiş. Yani şişliğim gitti. Çünkü ben çok ıvır zıvır falan yemiştim. Hamur işi falan, tatlı matlı derken bayağı bir şişmiştim. Yani o yüzden bana iyi geldi. Şimdiki zamandan sonra, yani kabak diyetinden sonra da nasıl bir yolda ilerliyorum onu söyleyeyim. Aralıklı diyet yapıyorum. Her gün yürüyüş yapıyorum. Hareket etmeye çalışıyorum bol bol. Bol bol su içiyorum. Çünkü benim bir hedefim var. Bir ay sonra 26 Haziran çıktığım zaman o tartılma şeyinin üstüne, tartının üstüne 65 kilo olmak istiyorum. Hedefim bir ayda 5 kilo vermek. Onun için de aralık oruç yapıyorum şu anda. Yani kabak diyetini bıraktım ama sağlıklı yaşama gerçekten devam ediyorum. Çünkü yazın tatile gitmeden önce ben en az 63 kilo falan o şeyde <laughs> görmek istiyorum. İnşallah da bunu başaracağım.
Şimdi fazla uzatmadan burada sözü bitiriyorum ve size iyi seyirler diliyorum. Gerçekten yaşanmış, denenmiş bir diyet izleyeceksiniz arkadaşlar. Yalansız, dolansız, bütün açıklığıyla her şey, yediğim her şeyi paylaştım. Yani kahveme kadar sizinle paylaştım. Çünkü YouTube'da görüyorsunuz 3 günde 3 kilo falan, hani 3 günde 4 kilo, 5 kilo falan diyorlar. Ben de gerçekten merak ettim nasıl dayanıyorlar. Gerçekten şahsen ben dayanamadım. Ama gerçekten gerçekten yani aç kalıp kilo veriyoruz, öyle söyleyeyim. Ama yaptık, başardık, bitirdik. Şimdi size iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet, detoks kabak diyeti. İlk önce ben sabah şu anda saat tamam annem, saat 8'e geliyor. Yani 8'e çeyrek var. Ben ilk önce limonlu suyla başlamak istiyorum. Böyle bir yarım limonu sıkıyorum. Sıkacağım yani daha doğrusu. Yok anne, bu sefer başka yapıyorum. Bu baş içindeki çekirdekleri çıkaracağım. Tamam. Yarım limonu sıktım. Üstüne biraz bundan koyacağım, aloe vera'dan. Ama çok az koyacağım. Yani bunu koymanıza da gerek yok ama ben birazcık koyacağım. Sonra bunu içtikten sonra çocukları okula bırakıp geleceğim. 10 gibi kahvaltımı yapacağım. O zaman tekrardan açarım arkadaşlar. O zaman siz de görürsünüz. Şunu bir içeyim ben. Evet, şimdi kahvaltıyı yapacağım. Kahvaltıda 2 yumurta, peynir ve bolca yeşillik diyor. Ama ben bunları bir salata yapmak istiyorum arkadaşlar. Hepsini buraya koydum zaten. Yoksa böyle yiyemem yani. O yüzden bir yumurta salatası gibi yaparım. Üstüne de peynir. Çok güzel olur. Şunları şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, benim kahvaltım böyle olacak. Ve ben yanında bir tane Red Bull içeceğim. Aslında bunu kesinlikle içmemelisiniz ama ben yani bağımlısıyım. Yani mecburen içeceğim arkadaşlar. Şimdi bunu yiyeyim. Çalışmaya devam. Şimdi de ara öğün olarak bir tane kahve içiyorum. İçine bir tane şeker attım arkadaşlar.
Evet. Şu anda saat şöyle göstereyim.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
4'ü 5 geçiyor ve ben öğle yemeği yemedim. Akşam yemeği olarak kabak yiyeceğim. Ben burada 4 kabağı rendeledim. Bunun yarısını şimdi yiyeceğim. Yarısını yarın öğlen yiyeceğim. Şimdi öyle yapacağım çünkü çalıştığım için fırsat bulamıyorum pişirip yemeye. Ben şimdi bunu kavuracağım. Bir de yanına yoğurt alacağım. Bir de 2 tane ceviz alacağım. Onu yiyeceğim. Ondan sonra hiçbir şey yemeyeceğim ve günümü öyle kapatacağım arkadaşlar.
Değil mi olmuştur ha makarna.
Bir saniye. Evet. İzlediğiniz üzere neler yedim görmüşsünüz. Aslında fazla bir şey yemedim. Neredeyse hiçbir şey yemedim. Yani günlük kalorimi toplasak belki günlük 600-700 kalori aldım. Onun dışında hareket ettim. Yani zaten yediğimi de yakmış bulunmaktayım. Kusura bakmayın, Kadir ağlıyor. Yapamadığı zaman sinirleniyor bir şeyi. 73 kiloyla neredeyse başladım. 70 kiloyla bitirdim. Şu anda da diyetime devam ediyorum ve böyle ara ara vloglarımın içinde sizlere ne kadar kilo verdiğimi, nasıl devam ettiğimi sizinlerle paylaşacağım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız bana bildirebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim ve bir sonraki vlogda görüşürüz.